Olacaksın hoş tut, gözünü aç tut. Biz yavrum bu zamana kadar boşuna mı koştuk? Selamünaleyküm gençler. Left dört Dead iki oynuyoruz bugün. Ee, senaryo olarak gideceğim. Bölüm bölüm, bir iki bölüm, bir iki bölüm, üç bölüm, bir bölüm. Artık duruma göre. Şimdi başlayalım. Ölüm merkezi, birinci bölüm otel, normal. Nick'le oyn- Nick'le oynamayacağım ya. Elis'le oynayalım hadi bakalım. Bu genç çocukla oynayalım. Başlayalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Daha önce oynamıştım çocukken. Küçükken oynuyorduk arkadaşlarla tek başımayken. Tek başımayken fazla sarmıyordu ama gene sarıyordu biraz. O yüzden bölüm bölüm yapacağım. İçeride yaranlar var, uçanlar var. Helikopter bizi bıraktı.
Hey, come back!
Come back, come back. Nereye gelecek come back? Adamlar bastı gitti. Elis gel bakalım koçum. Şuradan bir çanta alalım.
Hey, I think there's another evac station at the mall.
Bir de tabanca alalım. Hızlı hızlı gidelim. Fazla uzun olsun istemiyorum.
Hey, watch out for the ones that hazmat suit.
Selamünaleyküm. Sen lan git şuradan. Bu ne oğlum, dolu buralar ya.
Reloading.
Dur ha. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan?
Reloading.
Gel baba. Seri. Gerçi bu camı ilerek de kırabiliyoruz da.
Reloading.
Bu ne var? Alarmlı bomba var. Magnum tabanca almayacağım. Tabanca kapı böyle kırılıyordu. Aynen kırılıyormuş. Ama hiçbir şey yaramadı. Aç bakalım.
Hey, I'm reloading.
Buradan buraya gidiyoruz.
Reloading.
Tamam devam. Buradan bir içecek alabiliyoruz mu ya? Sprite mı? Sprite yok ki burada. Alamıyormuşuz.
Hey, watch out! Hey, it's the barfing fat ass zombie.
Tamam. Charger var. Şey charger demişim.
I'm a reload.
Tamam. Oğlum basın şuraya, basıp gideceğiniz ya. Buran nereye? Hoca sen bir gelsene bakalım içeride ne var, bak bak. Gel bir gel. Gel la, içeride ne var la? Gelmesin gelmesin sıfatına tövbe estağfurullah. Oğlum buradan buraya gidilmiyor. Ha buradan böyle gideceğiz. Tamam. Lan git. Şunu alalım. Buraya yanıyor. Geç burayı.
Reload.
Reloading.
Burada ne var? Aldım ben onu. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şu
Everybody back. Grenade!
Tamam, aşağıdakiler aşağı gitsin. Ha, git. Şunu alalım tekrardan. Asite basmamak lazım. Ya geldi kustu ya. Ne oluyor oğlum? Tamam, devam.
I'm a reload.
Ananı.
One arm! Hey, I'm reloading.
Kurtarmazdım da neyse. Hadi kurtaram. Şimdi iğneyi basalım.
Adrenaline shot here.
Ya. Oğlum niye alıyorsun benim iğnemi lan? He? Bir daha yapma, vurun bak ha. Yanarak öldürdüm.
Reloading.
Oğlum benim kafam güzel oldu ha.
I'm reloading.
Dur lan, düşeceğiz.
Hey, out on the ledge.
Yakın dövüş silahı almayacağım. Çünkü attığımda bunlar öldüremiyor. Tabanca lazım oluyor bana.
Here's a bottle.
Şöyle atsam.
Throwing a pipe bomb.
Koş bakayım, orada ne var? Oha oğlum, kaç kişisiniz lan? Güm.
Put it down!
Çok güzel. Allah yandık.
Anything else?
Burada ne var? Şunu alalım. Bir daha alalım.
All right, that's better.
Bunları bırakmayacağım artık ya. E, buradan nereye gideceğiz? Nereye gidiyorduk? Ha, asansör vardı.
It's the barfing one. Hey, look out.
Kusma ama. Al lan.
Here comes some puke.
Yiyin birbirinizi.
Reloading.
Çok güzel. Burada ne var? Bir şey var mı burada? Ya bu uyuşturucu kal şey uyuşturucu demişim tabii tabii.
Hey, defib unit here. Thank the Lord this one's still working.
Kaçıncı kata gidiyoruz gençler?
Button before this turns into a bad idea.
Ben Lena lobiye gidiyorum ben.
I don't know. I think we should stick together.
Hakikaten lobiye gidiyormuş lan.
I'm What's your name?
Salladım ha.
Ellis. Pleasure to meet you, Rochelle.
People call me Coach.
Salladım tuttu.
What's your name?
Name's Nick. Don't worry about learning, because I ain't sticking around long.
Let's stay together for a little while longer at least, okay?
Ya ne yapıyorsunuz? Yeni mi tanışıyorsunuz oğlum siz? Oğlum bak seni hiç sevmedim ha. Göz bebeğinden vururum bak seni ha. Aç bakayım.
Might be welcome at committee in New York.
Aç.
Guns!
Ben şuraya çekeyim.
There's a sight for sore eyes.
Bunlar vursun. Oğlum ne oluyor? Sen nereden geldin? Bırak lan beni.
Ya ne oluyor arkadaş? Kaos ortamı yemin ederim ya. Nereden gidiyorduk? Yanıyorum ben. Ha şuradan gideceğiz. Şu kapıdan gelin bize. Tamam, bu makineler bir şey vermiyor, onu anladık. Tabanca gerek yok. Şuna bir kendimi basayım.
First aid kit here. Hey, can somebody cover me?
Buradan bir şey alayım.
I'm gonna try to heal.
Al baba bunu. Ne var burada? Ha pompalı var, gerek yok ya. Aslında böyle oynasak mı diyeceğim de. Mermisi az. Devam. Ya buradan gideceğiz galiba da bu ölüyor. Ha tamam, yanmadık.
Reload.
Tamam şuradan. Şöyle.
I'm gonna reload.
Seri hızlı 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 hızlı.
Reloading.
Burada ne var? Şunu alalım.
A jar is no place for
Umarım geldiğim yerden geri gelmemişimdir.
Reload.
Geldiğim yere geri döndüm. O da güzel. Şuradan.
We gotta get around this fire.
Buradan buraya değil. Buradan nereye? Gene aynı yere mi döndük? Ha yok tamam. Bir şey deneyeceğim. Toplanın bakayım. Hop.
Here comes some puke. Hey, I'm reloading. This room looks safe. Let's get in.
Şunu kendimi bir basayım.
Oh, hell, gonna try to heal myself. Much, much better now.
Şunu alalım. Şunu alalım. Başka bir şey yok. Ne? Aynı mı bu? Ha bunun ışığı yok herhalde.
I think we should close that door.
Bu mu daha iyi? Bu mu daha iyi? Bu daha iyi herhalde ya. Ya ne yapıyorsun oğlum? Kapatsanıza kapıyı. Allah Allah. Güzel, birinci bölüm bitti. <clears throat> En fazla ben vurmuşum. Nick de güzel vurmuş ha. Aferin. Aferin. Başka. Hadi bakalım Nickler. Şimdi yara iyileştirin bakayım kendinizi.
I can't believe I'm stranded in Savannah.
Sen ne yapıyorsun lan?
Man, Savannah's awesome.
Tamam bu da iyileştirelim.
Come on, I'll show you the sights on the way to the mall.
Jesus, are you from here?
Y'all ready?
Selamünaleyküm hocam. Buradan Nur Pastanesi'ne nasıl gideriz? Tamam bir sal lan.
Chainsaw here.
Oğlum tank geldi lan.
What the hell is that?
Aa, oğlum tankın burada gelmemesi lazım.
No idea, but I don't think it's friendly.
Gelsenize bir şey deneyeceğim. <laughs> Adamın yarısı gitti lan. Lan bana sıkma gerizekalı. Şu mermiyi de değiştirelim.
Reloading.
Biraz hasta gibiyim, değil gibiyim. Alarmlı bomba mı? Nerede? Ha, alamıyoruz burada.
I call them hunters.
Tamam güzel. Şöyle bir tane alsam.
Throwing a pipe bomb.
Hadi oraya gidin bakalım. Koş. Ne var orada bak. Oraya gitsene lan. Güzel, devam et.
We're heading the right way to the mall.
Molotof alalım. Ya ben patlatmadım bak. Biriniz patlattı onu ha.
Reloading.
Devam.
Hey, I'm reloading.
Oğlum bu kadar yakından vuruyor mu ki bu ya?
Throwing a Molotov. I'm a reload.
Devam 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 devam. Ama gidemiyoruz ki. Aşağısı hala yanıyor lan. Ya arkadaş yürü hadi yürü. Takılıp takılıp duruyorsunuz. Şunları da öldürek. Hayır lan asite götürme. Şöyle alsam.
Hey, fire's coming. Reloading.
Atlayalım aşağı. <laughs> Cehenneme atlar gibi atlıyorlar lan. En fazla uzağa giden bu oldu, helal olsun.
Reloading.
Okay, I think we're getting close to the mall.
Devam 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 devam.
Reloading.
Şurada
Reloading.
mükemmel bir atlayış.
Reloading.
Well, I'll be damned. Fireproof zombies.
I'm a reload.
Yakında bir silah almayacağım.
Yeah, boomer!
So that's a boomer, huh? I'm inside to see you.
Reloading.
Reload.
Devam.
Reloading.
Molotof vardı, dur. Molotof alacağım. Selamünaleyküm.
Molotov coming. Molotov.
Yangın şeyini alacağım. Şunu alacağım ya. Hay arkadaş ya.
Good to go.
Burada ne var?
Adrenaline shot here. Ah, that hit the spot. It's a nasty convict. <coughs> Fire's coming.
Ama bu hiç satmıyor. Güzel silah yok ya.
Pills. Good to go.
Benim adam kafası iyice güzel oldu.
Alright, that's better.
So that's a charger, huh?
Bizim adamlara hiçbir şey bırakmıyorum ya bir de.
You know what they say about zombies with one
Reloading.
Devam yürü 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 yürü.
Hell, these things fireproof?
Ananı avradını. Salak gibi sıktım ya. Aha ya. Ayva yedik şimdi. Pus baba buraya. Ha vuramıyor herhalde. Vuruyorlarmış.
That's up.
Evet çıkamıyorum. Ha çıktım.
Reloading.
Bu ne?
Hey, I got a bio bomb here.
Alalım.
Deploying frag rounds.
Patlayıcı cephane mi?
Oh.
Yes.
Devam edelim.
Let's go through here. Pills here. Heads up, zombies, because it's about to rain.
Siz anlıyorsunuz ki arkadaş şimdi.
Reloading!
Reloading!
Tank gelmesi lazım normalde burada.
Hey, do you hear that crying?
Tankı bekliyorum ben.
Hey, I recognize this. That gun store's just up ahead. Reloading! I'm not, I'm not going near the crying girl. Run, I pissed her off!
Hayretler, ilk defa cadıyı gelmeden öldürdüm.
Hey, I'm reloading.
Siktir lan. Ha, bu bölüm biliyorum ben ya.
Hey, I'm reloading.
Nerede? Ha. Kola taşıyacağız herhalde burada.
Yeah, that's right. Hey, can somebody wait up? I gotta heal. Mmm, that fixed me up real good.
Ooh, I choose this one.
Scar vardı. Scar alacağım ben. Heh.
Oh, I'm gonna kill a zombie with this gun. Oh, no, no, no.
Şuradan da lazer alıyorduk.
This one. Shit, man, there's a lot of choices in here.
Tamam, siz bunu almıyorsanız ben alacağım ha. Rochelle gel, seni iyileştireyim yavrum.
Ah.
Let me heal you.
Gel lan koç.
This is what friends are for.
Seni de iyileştireyim. Ölüp kalırsınız bir de başımıza. Bu da bana kalsın. Ee, tamam böyle atamıyormuşuz. Yapacak bir şey. Şunu da şunu değiştireceğim ya. Dur. Bu daha iyi.
Laser sights right here.
Devam.
I'm guessing you four be headed to the mall for rescue. And I further guess you won't get there, as the road is blocked.
Yürü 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 yürü.
I know, because I watched Cedar block it. <laughs>
Tamam, burada bir tane daha varmış. Direkt şu kolayı alalım.
All right, man, I got the dude's cola. Let's go, let's go, let's go. Throwing a pipe bomb. Grabbing the cola.
O da nerede lan?
No, that smoking dude. Up.
Adam kolayla öldürdük ya. Devam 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 devam. Bırak abicim beni. Bırak abicim beni. Bırak abicim. Basit oldu aslında ya.
Reloading.
Al ya.
Fire in the hole. Woo-hoo! There she goes. Let's get out of here.
Good luck getting to that mall.
Nereden geldik ya? Neyse. Devam.
It's that goo guy.
Oğlum profesyonelim artık ben burada ya.
Reloading. I ain't never been so happy to see a damn shopping center.
Aa, burada cadı var ya.
Reloading.
Cadı var. Direkt sağdan sağdan kaçmamız lazım. Öldürür yoksa.
Maybe if we don't move.
Geçen ben molotof aldım. Öldürmek için de ölmüyor cadı.
Reloading. Chase this. Reloading. Adrenaline shot. That'll hold him.
Tamam, güzel, devam.
Reloading.
Boş ver, öldürmeyelim biraz adam.
There's the mall. We made it. Reloading.
Get your asses in here.
Wait a second. I gotta heal. Oh, yeah.
A jockey?
Here you go.
Bunları iyileştir Allah sizi.
Jockey, huh? Cute little guy.
İyileştirelim şunları da. Ondan sonra bitirelim bölümü.
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Let me heal you up now. This is what friends are for.
Ölecekler kalacaklar yoksa yolda baldı başıma.
All good now.
Put this to better use than me.
Ananı avradım.
Behind us.
Here you go now. You probably put this to better use than me.
Hey Allah'ım ya. Devam devam devam.
Close that door. All right, now I'm back.
Şunu da kendime alırım. Kapıyı da kapatır.
We made it. See you better still be here.
Ve bölümü de bitiririm. Güzeldi. Güzel. yirmi bir buçuk dakika olmuş, güzel. Rochelle iyi tak zarar vermiş ha. Cadıya en fazla veren ben. Şimdi burada bölüm bitsin. Başka bölümde devam edeceğiz. İki bölüm oynadık. Bugünlük yeter.
Let's
Oldu. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. See you again.